Diyorum. Ali Congun.
Teşekkür ederim. Maşallah. Komedyen Elon Musk gibi ama seyirci de <laughs> cenaze evine gelmiş gibi. <laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? Abi, iyisin. Ya bu nasılsınız sorusuna İngilizce'de fine and you derler. Ama Türkiye'de, Türkçe'de bir sürü cevap var. Nasılsın diyorsun? Ya iyiyim de ya da deme yani nasılsın. Bir de çağrı merkezlerine falan ararlar ya. Ali Bey iyi günler. Ben işte Q N B Finans Bank'tan arıyorum işte. Nasılsınız diyor falan. Aslında orada şey diyeceksin. İyiyim sağ olun demeyeceksin. Vallahi canım çok sıkın diyeceksin yani. Hayırdır diyecek yani mecburen. Vallahi bizim kayınço çok pis borç taktı da. O kafaya taktık bu ara, işi, işin içinden çıkamıyoruz. Allah Allah, peki geçer ya, ben bir şey söyleyecektim size. Hayır hayır, nereye geçer ya bacım? Nereye geçer? İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Yenge de ka- kardeşini destekliyor hanım. Yapma ya. Evet. Yani borç, ben boğazıma kadar borca batmışım. Ne diyeceğim filan. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun tamam da tamam mı ama yani mal da canın yongası canım ya. Siz ne diyecektiniz bu arada? Tıt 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 muhtemelen kapanır telefon. Ama ben onu söylemeyecektim size asıl. <laughs> Şimdi nasılsınız sorusuna e, iyiyiz demek yerine idare eder diyoruz. Sürünüyoruz diyen var. Değişiklik olsun diye yuvarlanıyoruz diyen var. Ya sürünüyoruz anlıyorum, hayat zor zaten de. Ama yuvarlanıyoruz ne ya? Bunu genelde böyle plazalarda çalışan Şahap Bey gibi tipler söyler. Böyle kısa boylu, göbekli ve keldir bunlar genelde. Mesela Şahap Bey'in olduğu yerde de Ecem Hanımlar çalışır. Şahap abi, Ecem Hanımlar gördüm der. Ecem Hanım ha ha der. Ya bence böyle Şahap Bey'le Ecem Hanımlar aynı yerde çalışmamalı ya. Yani buna bir önlem alınmalı yani. Değişik durumlar. Babam nasılsınız sorusuna emaneti gezdiriyor diye cevap veriyor. Ya ben de böyle küçüğüm daha o zaman da bilmiyorum. Yani bir erkeğin emaneti neresi olur yani? Direkt, ama bir gün bizim komşu teyze var. Ali abi nasılsınız dedi. Valla nasıl olur Naciye Hanım, emaneti gezdiriyor dedi. Ulan dedim babam bu kadar da kendini şaşırmış olamaz. Yani bir komşu kadına, komşu kadına da artık yani emaneti gezdiriyor. Hele bir ellesene bak elle. Kelle, keser sapı gibi oldu filan diye diyecek hali yok yani artık o kadar olmaz. Ee, komşu o kocası gördü beni. Ya dedi babana da ne zaman sorsam emaneti gezdiriyor diyor ya dedi. Dedim emanet derken canından mı bahsediyordu? E sen ne zannettin ki dedi. Dedim ben e, bilmiyordum. <laughs> Ben bir şey zannetmedim ama bi, bi, bilmiyordum yani. Bir gün böyle e, evde oğlum bak yerle, yerlerinizi değiştireceğim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yerlerinizi değiştirin. Sizi öne alacağım, öndekileri arkaya alacağım. <laughs> Hep bunu demek istemişimdir yani. Şimdi kim abi? Şimdi e, <laughs> beni de güldürdüler ya. E, şey.